Evet değerli arkadaşım, kazanım 82 ile karşındayım. Yine ekstrem noktalarına devam ediyoruz. Ne yapıyoruz? Şimdi bir fonksiyonun ekstrem noktalarını bulma ile ilgili biraz daha farklı örnekler çözeceğiz. Hazır mısın? İyi dersler. X eşittir 1'de ekstrem noktası olması için, yani bu ne demek? Fonksiyonun türevinin bir kökü demektir. Evet. O zaman alalım fonksiyonumuzun türevini. 3x kare eksi 2ax artı 2. X gördüğümüz yere 1 yazalım değerli arkadaşım ve 0 eşitleyelim. 3 eksi 2a artı 2'den eşittir 0'dan a eşittir 5 bölü 2 yapacaktır değerli arkadaşım, değil mi? Geldik ikinci sorumuza. X eşittir eksi 1 noktasında yerel maksimum vardır. Yani eksi 1 aslında türevini almışız, 0'a eşitlemişiz. Sonuçta eksi 1'de bir kökü gelmiş. Burası artı, burası eksi. Artanlıktan azalanlığa geçtiği için yerel maksimum demişiz. Doğru mu? Yerel maksimum noktası aynı zamanda bir de 3 varmış burada. Artı 3. Bunu da yazmışız. Burası da artı. Burada da artmış. Burada da yerel minimum. Demek ki f'in türevinde eksi 1 sıfırdır. Ve f'in türevinde 3 o da sıfıra eşittir. Niye? Çünkü türevinin kökleridir ekstrem noktaları olduğuna göre. Şimdi ekstremum noktaları olduğuna göre. Şimdi devam edelim o zaman. Fonksiyonumuzun türevini alalım. 3 başa inerse x kare eksi 2ax artı b. Tabii ki x gördüğümüz yere önce eksi 1 yazarsak eksi 1'in karesi 1, eksi ile eksi çarparsak artı 1 artı 2a artı b eşittir 0. Ve türevini alıp x gördüğümüz yere 3 yazarsak 9, 9 eksi 6a artı b o da eşittir 0. Hay hay düzenleyelim. Yazalım buradan 2a artı b eşittir eksi 1, eksi 6a artı b eşittir eksi 9. Değil mi? Tabii ki burayı 3 ile çarpıp düzenleyecek olursak şayet düzenleyelim. A 1 çıkar ve B de eksi 3 çıkacaktır. Bizden istenen şey A artı B'dir. Bu da eksi 2 yapar. İkinci sorumuzun doğru cevabı nedir değerli arkadaşım? Eksi 2'dir. Geldik üçüncü sorumuza. Fonksiyon yerel minimum değeri 13 olduğuna göre. Yerel minimum değerinden kastımız şu. Şimdi bir nokta x0 noktası bilmiyorum. Eksi artı azalanlıktan artanlığa geçtiği noktada yerel minimum noktası diyorduk. Bu noktanın koordinatları x0'a fx0. Yani yerel minimum değeri de bu fx0'dır. Bu da 13'müş. O zaman fonksiyonun türevini alalım. Alalım bir fonksiyon türevini alalım. 3 6x kare eksi 6x eksi 12 eşittir 0. Bunu bir 0 eşitleyelim. Buradan x kare eksi x eksi 2 eşittir 0'dan. Eksi 2 artı 1 ki x buradan 2 çıkar ve x buradan eksi 1 gelir.
Şimdi o zaman biz hemen bir tablo oluşturalım değil mi? Hangisi yerel minimum, hangisi yerel maksimum? Eksi 1 artı 2. Hemen bakalım. En büyük derece terimin katsayısı artı olduğu için artıyla başladık. Eksi, artı, artan, azalan, artan. Dolayısıyla minimum noktası olması demek 2'ye f2. Dolayısıyla 2 bulduk. Bu da 13'müş. F2 13'müş. Doğru mu? O zaman hemen yazalım. F2 eşittir 13'müş. 2 çarpı 2'nin küpü eksi 3 çarpı 2'nin karesi eksi 12 çarpı 2 artı a eşittir 13. 2'nin küpü 8 kere 2 16 eksi 2'nin karesi 4 kere 3 12. 12 çarpı 2'den eksi 24 artı a eşittir 13. Şimdi burada 4 kaldı. 4 eksi 24 eksi 20 artı a eşittir 13. A eşittir eksi 33 mü yapıyor? Eksi artı 33 yaptı. Evet, üçüncü sorumuzun cevabı a eşittir 33 olacaktır değerli arkadaşım. Geldik dördüncü sorumuza. Fx fonksiyonu verilmiş. Fonksiyonun yerel maksimum noktası eksi 1'e 8 olduğuna göre. Yani o zaman fonksiyonda f eksi 1 eşittir 8'dir ve fonksiyonun türevi maksimum noktası olduğu için bu noktanın apsisi o zaman türevinin bir köküdür eksi 1. Bu iki ifadeyi kullanacağız. Şimdi türevini alalım bir istersen. Fonksiyonumuzun türevi nedir değerli arkadaşım? 3x kare eksi 6x eksi a. X gördüğümüz yere eksi 1 yazalım ve 0 eşitleyelim. 3 artı 6 eksi a eşittir 0'dan. Buradan a eşittir 9 yaptı. Hay hay. Hemen yerine yazıyorum. O zaman f'de eksi 1 demiş. F'de eksi 1. Eksi 1'in küpü eksi 1. F'de eksi 1 demiş. Eksi 1'in karesi 1. Eksi 3. Eksi 3. Eksi a'yı 9 bulduk. X yerine eksi 1 yazıyorum. Bu 9. Bu eksi 1. Çarparsam eksi 9. Bir döndü eksi var. Artı 9 oldu. Artı 9 artı b eşittir. Kaçtı? 8 miydi? Şimdi evet 9 1 daha 10. 10'dan 3 çıktı. 7. Bu tarafa attık. B eşittir. Kaç çıktı? 1 çıktı. A'mız 9, B'miz 1. 9 çarpı 1'den o da eşittir. 9 çıktı değerli arkadaşım. 9 mu? Bir yerde bir hata mı yaptık? Ne yaptık? Şöyle bir daha göz gezdirelim. Eksi 3 artı 1 artı 9 eşittir 8. Evet, tabii ki hata yapmışım. 5, B kaç çıkıyor? 3 çıkıyor buradan. Maalesef. İşte bir işlem hatası olayı bitiriyor. Affına sığınıyorum. Affet beni. Yani uzun süre çekimlerle uğraşınca tabii ister istemez bir takım dikkat dağınıkları oluyor. Kusuruma bakma sen benim. A çarpı B 9 çarpı 3 o da eşittir 27 yapacaktır değerli arkadaşım. Evet, bu şekilde kazanım 82'nin de sonuna geldik. 83'te görüşmek üzere. Hoşça kal.